Merhaba arkadaşlar. Bugün Dünya Çevre Günü ve biz Milli Park'tayız. Botanik Park'ta yürüyüş yapıp bitkileri ve böcekleri inceleyeceğiz. Yanımda bir misafirim var.
Kim acaba?
Sibel ablacığım.
Sibel ablacığım.
Merhaba. Evet, ben de geldim.
Merhaba Tema abla.
Nasılsınız? Gel bakayım. Evet, biz bugün minik temamızla beraber Dünya Çevre Günü'nde Kuşadası Milli Park'ta, Botanik Parkur'da toprakları, bitkileri ve böcekleri inceleyeceğiz. Çarkımız da var. Burada gözlem kutumuz da var.
Evet.
Birazdan size tekrar geri döneceğiz. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar, şimdi sizinle sığla ağacını tanıyacağız. Annemle birlikte bulduk onu ve şimdi onu bulmaya çalışacağız.
Hı hı.
Şarkımda bulunca size göstereceğim. Beş tane yaprağı var. Ve işte sığla ağacı bu. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ay. Arkadaşlar şimdi sığla ağacını tanıdığımıza göre beş tane yaprağı var onda. Ve burada da beş tane.
Hı hı.
Ve şimdi yürüyüşümüze devam edeceğiz. Sizinle tekrar buluşalım. Güle güle.
Masalcığım, bu gördüğümüz ağacın adı neymiş?
Defne ağacı.
Defne ağacı. Defne yaprağı nasıl oluyormuş? Bakalım. Evet, çarkımızdan gösterelim. Evet, burada defne yaprağımızı gördük.
Evet.
İşte defne ağacımızda da defne yaprağımız. Bu defne ağacı.
Evet.
Bakalım başka kaç tane ağaç bulacağız bugün.
Evet.
Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir ağaç bulduk. Çok şirin. Bir de sivri. Şimdi onu çarkımda bulmaya çalışacağım. Ağaç şeklinde değil.
Yan yana koyun bakayım.
Galiba arkadaşlar bu yaprağın cismi benim çarkımda yokmuş.
Ben de bir bakabilir miyim?
Çünkü
Çarkımızda var mı acaba?
kalp şeklinde gibi.
Evet, bu yaprağımız ne yazık ki bizim çarkımızda yok. O yüzden bunun ne ağacı olduğunu bilemedik.
Bilemiyorum.
Ama yine böcek yakalayabiliriz. Kolumdaki böceği bu sefer yakala.
Ama kapağı kapalı.
Kapağını açalım çabuk.
Zorlu.
Çabuk çabuk. At içine. Girdi. Ay, kaçtı.
Gidin. <laughs> Uçuyor çünkü.
<laughs>
Kapağını açık bırak.
Açık bırak hadi.
Bugün sanırım böcek yakalayamayacağız.
Hadi başka böcekli, başka ağaç bulalım.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet. Güle güle arkadaşlar.
Ben korkmuştum.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi burada taşların altında böcek arayacağız. Bunu büyük sapanla yaprakları çekeceğim ve bunları da çekeceğim. Elimle de küçük taşları koyacağım. Şimdi yaprakların altında arayacağım. En kolayı bunu arayacağım. O yüzden bunu arayacağım. Bakalım böcek bulabilecek miyiz? Arkadaşlar şimdi suyun kenarına gideceğiz. Belki onun içinde şey buluruz, böcek. Ya da taşlarının yanında bulabiliriz. O yüzden su kenarına gideceğiz. İşte buradan kırıldı. Okuyor arkadaşlar. Şimdi uzun sapımı bıraktım. Şimdi biraz sizinle söylüyorum. İşte böyle su. Şimdi onun yanında böcekler arayacağım. Çünkü canlıların arkadaşlar çok suya ihtiyaç var. Galiba arkadaşlar şimdi öbür tarafını kullanacağım. Şimdi orayı biraz ıslatıyorum.
Ve şimdi böcekleri bulmak için ucunu ıslattım ve şimdi böcekler buradan ıslak olduğu için gelecek ve ben onları bu kutunun içine koyacağım. Aa, nerede?
Evet, bak. Düştü yere.
Nerede?
Burada. Burada.
Tamam.
Hemen getir, gözlem kitini getir.
Bak bu. Al.
Çıkar.
Al. Al.
Dur.
Düdüğümü anneme vereyim.
Düdüğün kalsın. Düdüğün kalsın. Kaybettik mi karıncayı?
Galiba. O galiba bir karınca değildi.
Karınca burada, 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 burada.
Böyle ayağımın tam altında.
Evet.
Ee, su içmesi için kutunun içinde su var.
Evet. Evet. Şimdi işte karıncamız. İnceleyelim bakalım kaç ayağı var, kaç gözü var.
Karıncayı göremiyorum.
Yukarı mı çıktı?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar bir sürprizim var. Bakın yolda gezerken bir meşe palamudu bulduk. Çok minik. Şimdi bunu gözlem kutusuna koyacağım ve inceleyeceğim.
Dilek Yarımadası'nda Milli Park'tayız. Buradaki bitki örtüsünden size birazcık bahsetmek istiyorum. Evet Masalcığım. Dilek Yarımadası Büyük Menderes Deltası'nda florasında doksan beş familyaya ait tür, alt tür, varyete düzeyinde sekiz yüz dört adet bitki belirlenmiştir. Bunlardan ikisi Milli Park içinde, dördü yakın çevresinde olmak üzere endemiktir. Endemiğin ne olduğunu biliyoruz. Sadece burada yetişen bir tür demektir. otuz bir bitki ise Türkiye için endemik türdür. Milli Park'ta Akdeniz maki bitki örtüsünün hemen hemen bütün bitki türlerinin en canlı ve sağlıklı örnekleri yer almaktadır. Ee, Avrupa Konseyi tarafından flora biyogenetik rezerv alanı olarak kabul edilmiştir. Burada fi, sedum, patlangaç, tüylü çan çiçeği, aydın gaşağı yani tüllü şah endemik türdür. Sadece Kuşadası'nda yetişir. Kum zambağı, tükürük çiçeği, kelebek çiçeği, dallı servi, kestane, sandal, keçi boynuzu, Anadolu çınarı, karaçam, hurma, erguvan, menengiç, meşe, funda ve koca yemiş ağaçları bulunmaktadır. Şimdi botanik parkımıza giriş yapıyoruz ve bu ağaçlarımızı görmeye çalışacağız. Evet, tüllü şahımız da bu.
Evet.
Bu sadece, evet, tüllü şah sadece Aydın Ölmez çiçeği pardon, sadece burada yetişiyor.
Ve böcek koyacağım.
Evet, hadi bakalım diğer endemik türleri görmeye gidelim.
Ben yaprakları kazacağım.
Tamam. Evet, şimdi Dünya Çevre Günü için Kuşadası Milli Park'tan size bir çevre andını okuyacağız. Şimdiki ve gelecek kuşakların
Şimdi gibi gelecek kuşakların
temiz ve sağlıklı bir çevrede
temiz ve sağlıklı bir çevrede
yaşama hakkına sahip olduğu
yaşama hakkına sahip oldu.
gerçeğinden hareketle
Gerçeğinden hareketle
çevreye duyarlı
çevreye duyarlı
bir kalkınmadan yana olduğumu
bir kalkınmadan yana olduğumu vurgulayarak
vurgulayarak doğal kaynakların,
doğal kaynakların,
ekonomik kalkınmanın
ekonomik kalkınmanın
hem kaynağını
hem kaynağının
hem sınırını oluşturduğunu
hem sınırını oluşturduğunu bilerek
bilerek çevrenin korunması ve
çevrenin korunması ve
geliştirilmesinde
geliştirilmesinde
bireysel katkı ve
bireysel katkı ve
katılımın gereğine
katılımın gereğine
ve önemine inanarak
ve önemine inanarak
çevresel değerlere
çevresel değerlere
sahip çıkıp
sahip çıkıp
zarar verenleri
zarar verenleri
uyaracağıma,
uyaracağıma,
doğal kaynaklardan faydalanırken
doğal kaynaklardan faydalanırken
tutumlu davranacağıma,
tutumlu davranacağıma,
sürdürülebilir kalkınma
sürdürülebilir kalkınma
ilkeleri doğrultusunda
ilkeleri doğrultusunda
hareket edeceğime,
hareket edeceğime,
bu yönde
bu yönde
işbirliği ve dayanışma
işbirliği ve dayanışma
anlayışı içerisinde
anlayışı içerisinde
hareket ederek
hareket ederek
çevre konusunda
çevre konusunda herkese
herkese örnek olacağıma
örnek olacağıma söz vereceğim.
söz veririm. Söz veririm.
Söz vereceğim.
Söz veririm.
Söz veririm.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü doğa keşfimizin sonuna geldik. Siz de böyle geziler yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugün Dünya Çevre Günü'ydü ve ben de Dışarıya çıktım. Çevre gününde böyle milli parkın içinde gezdim. Siz de böyle geziler yapabilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.